Abicim bilmem dikkat ettin mi? Bu Siri uygulaması ilk çıktığında gayet işveli cilveli bir şeydi. Muhabbeti iyiydi yani, hoş sohbetti. Ne söylesen bir işve cilve yapıyordu yani, bir flörtleşebiliyordun. Anladın mı? Ama şimdi öyle değil ki abi. Türk kızları gibi tribi öğrenmiş. Böyle bir soğukluklar, böyle kestirip atmalar falan. Bir şey soruyorsun, düzgün cevap vermiyor. Seni web'e yönlendiriyor diyor. İşte web'de bulduklarım diyor. Aşk üzerine konuşacaksın, konuşmak istemiyor. Anladığımdan emin değilim bilmem ne, böyle sürekli geçiştiriyor, oyalıyor. Bin türlü naz. Ben bu Siri'den de bir şey anlamadım. Lan sen bir yapay zekasın ya. Yani sen bir yapay zeka olarak beni hoş tut yani, benim gönlümü hoş tut. Benim kulağıma, yüreğime güzel gelecek şeyler söyle yani, nedir? Yalan da olsa söyle ya. Sana dünyanın parasını vermişiz. Sen de trip atıyorsun. Abi şimdi geçen konuştuğumuz konuya gelelim yine. Bir robot kadın muhabbeti yaptık ya seninle işte. Robot kadınlar çıksa işte, cinsellik de olsa bilmem ne. Ben evliliği ne yapayım falan bilmem. Bu tür muhabbetler yaptık. Şimdi düşünüyorum da onlar da yapay zeka abi. Onlar da tribi öğrenecek. Onlar da aynı bu Siri'nin yaptığı gibi nazlanacak. Bin tane naz. Anladım ki abi bu coğrafyada sonuç değişmeyecek. Yapay zekada robot da yapsan, oraya böyle yazılıma her türlü emri yüklesen bile onlar emre itaatsizlik edecek. Bu coğrafyada trip var abi. Ne olursa olsun o trip yapılacak. Ya şu Siri'nin cevaplarına baksana, bu soğukluğa baksana ya. Anladığımdan emin değilimmiş. Yok ebenin şeyi ya. Hayret bir şey.